Merhabalar, ben Ali Yavuz Boynukısa, Kürk Sanayici İş Adamları Derneği'nin başkanı olarak görev yapmaktayım. Bu sektörle babadan, dededen gelmek üzere 30 yıl kendim bu işle uğraşmaktayım. Dedeyle beraber 70 yıla yakın bu sektörde iştigal etmekteyiz. Göreve geldikten sonra birçok projemiz vardı. Bu projelerden biri özellikle genç tasarımcıları sektöre kazandırmak çok önemliydi. Çünkü sektörün daha ileri gidebilmesi, ihracatta ülkemize katma değerli ürünler getirilmesi için genç tasarımcılara önem vermek gerekiyor idi. Bu düşüncelerle göreve geldikten sonra ilk olarak Sagafur Finlandiya firmasıyla bir görüşmemiz oldu. Bu görüşmede konuyu kendilerine ilettim. Tekrar Finlandiya'ya gittiklerinde bu konuyla alakalı devam etmek istediklerini söylediler. Bu proje kapsamında iki üniversitede moda tasarımları olduğunu ve bu moda tasarım bölümlerinin ülkemizde çok güzel işler yaptıklarını ve deneyimli öğrenciler yetiştirebilecek durumda olduklarını izah ettim. Bu düşüncelerle beraber genç tasarımcıları sektöre nasıl kazandırabiliriz diye karşılıklı olarak sözleşme imzaladık. Biz iki üniversiteyle görüşmeler sağladık ve bu görüşme sayesinde iki üniversitede bu projeye dahil ettik. Bu proje dahilinden sonra öncelikli olarak arkadaşlara bir konuyu anlatmamız gerekiyordu. Kürkü anlatmamız gerekiyordu. Öğrencileri her bir üniversiteye ayrı olmak şartıyla Zeytinburnu'ndaki bizim de kürkçülerin yoğun olduğu bölgede briefing vermeye davet ettik. Bu briefingde kendilerine kürkün ne olduğunu, bizim kullanılan ürünümüzün doğaya zarar vermediğini, çiftlik ürünleri olduğu konuyla alakalı bilmeleri gerektiği. Çünkü bu ürünler doğada oldukları için veya organik oldukları için sürdürülebilirliği sağlamaktaydı. Doğal ürünü kullanmamızın çok önemli olduğu üniversiteden gelen arkadaşlara bir bir izah ettik. Ayrıca üniversitelerde de, yani Mimar Sinan Üniversitesi ve Marmara Üniversitesi'nde iki adet atölye kurduk. Bu proje kapsamında öğrenci arkadaşlarımız kendi projelerini bize sundular ve bu sundukları projeleri onlardan biz Sagafur Üniversite öğretim görevlileri ve bizim katıldığımız jüri beraberinde birinci, ikinci ve üçüncüler tayin edildi. Bizim projemiz normalde bir sene içerisinde olacaktı. Fakat pandemi şartlarından dolayı 1,5 seneye uzadı. Bunun ışığında tekrar arkadaşların kullanmış olduğu koleksiyondaki ürünleri vücuda getirdik. Yani onların kafasındaki düşüncelerini, kağıttaki düşüncelerini harekete geçirdik ve olgu olarak kendilerine bitimini sağladık. Her bir koleksiyonda 5 ürün bulunmakta. Bu 5 ürünü kendilerine yapma fırsatı verdik ve 3 firmamızda bu 5 ürün yapıldı. Yurt dışında, özellikle Avrupa'da desteklediğimiz tasarımcıların çok iyi yere geldikleri aşikardır. Hüseyin Özer Design olarak biz bir yerlere onun gelmesini sağlayabildiysek ne mutlu bize ve bundan sonraki bütün genç tasarımcılar için de biz elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz.